Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım aklınızdaki kişi ne vaziyette, neler hissediyor? Bakalım şöyle. Tam şu anda neler hissediyor? Hmm. Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim. Aranızda kuvvetli bir bağ var arkadaşlar. Kuvvetli bir çekim var. Özellikle karşınızdaki kişi de bunu hissediyor ama şu an için sanki arka arkaya dönmüş gibisiniz. Yani tabii ki hiç başlamamış ilişkiler için bu tabii ki şu an için yani başlamamanızı bize anlatır. Böyle bir mesafe, bir geriye dönüş. İkiniz alfa karakter olabilirsiniz. İkiniz de böyle bir inat olabilirsiniz. İkiniz de ben adım atmam o atsın. Bir, bir dakika buraların hakim benim, mekanın sahibi benim diye olabilirsiniz. Sanki bu, bu, bu tarz bir e, enerji var gibi. Asa dokuzlusu kartıyla sanki dedim ya bakın üç tane bir kere değnek kartı çıktı arkadaşlar. Evet, ortada büyük bir tutkunun, arzunun, evet bir beğeni durumunun olduğunu söyleyebiliriz ama özellikle karşınızdaki kişiye bakacak olursak böyle bir savunmaya almış gibi gözüküyor kendisini. Böyle bir atıyorum anlaşamadığınız bir konu vardır, diyaloğunuz olup orada inat ediyordur. Küs ya da ayrıysanız şu an için e, hani sanki böyle bir gardını almış vaziyettedir. Ya da hiç ilişki başlamadıysa bir dakika bu ilişki beni korkutuyor ya da o hiç belli etmiyor ki illa benden bekliyor anlamında gardını almaktır. Her halükarda bu tarz bir gardını almış enerjisi var bu kişinin. Birlikte bir işbirliği içerisinde olmak, size duygularını sunmak anlamındaki akıl verenleri olabilir arkadaşlar. E, iki tane üçümüz çıktı. Üç sayısı üçlü vadelerin de yine önemli olduğunu görüyoruz. Sanki birlikte olun, bakın hayatınızda biri olduğu düşüncesi içerisinde olabilir. Ya da belki de ikinizin birden hayatlarında biri var ve belki de ikinizin isteği dışında birbirinize arkanızı dönmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Üçüncü faktörler biraz bir var gibi gözüküyor. Ya hayatında biri varsa korkusu olabilir karşınızdaki kişi de, ailenizden, çevrenizden hoşlanmıyor olabilir, arkadaşlarınızdan hoşlanmıyor olabilir. Onların bir şekilde ilişkiye zarar verdiğini düşünenler olabilir. Ya da her an belki de sevgilisi var durumuna karşı kendimi hazırlamalıyım, hazır modda tutmalıyım gibi bir bakış açısı içerisinde olabilir. Ee, ama sanki birleşme yolunda şu an için biraz böyle bir gardını almış gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Yine bir asa çıktı. Sizinle ilgili şu an için önemli bir yol ayrımında, önemli bir karar vermeye çalıştığı <clears throat> süreç içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir ikilikleri var bu kişinin. Çünkü neden öyle diyorum? Zaten bir asa ikilisi çıktı. Değnek. İki tane de değneğimiz var. İkisi de üst düzey. Biri kral, biri kraliçe ve arka sırtları dönük. Ee, böyle bir ikilik yaşıyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Sanki bakın, burada sizinle ilgili işte beğeniyor olabilir, sizinle ilgili güzel hayalleri, istekleri olabilir ama bunu arkasını dönmüş vaziyette gibi gözüküyor ya da şu an için gerçekten hala evet birbirinize karşı duygularınız devam ediyor ama atıyorum örnek veriyorum ayrılık aşamasından geçiyorsunuz, kendini iyileştirmekle ilgili kararlarını veriyor. Yani ilişkiyi iyileştirmekten ziyade sanki ilişkinin iyileşmesi konusunda şu an için çok böyle çaba sarf eden de bir enerjide değil gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın yoğun duyguları var Kupa Kralı kartıyla beraber. Yoğun duyguları var fakat şu an için bu duyguları e, içinde muhafaza etmeyi tercih ediyor. Aslında sizinle ilgili duaları, dilekleri var dediğim gibi ulaşmakla ilgili ama buna şu an için sanki biraz arkası dönük ve duygularını kendi içinde hapsediyor. Bakın duyguları muhafaza etmek ve hemen üstüne değnek dokuzlusu bir şekilde kendini muhafaza etmek ve korumak. Aslında birlikte olmayı, işbirliği içerisinde olmayı istiyor. Ya ama ya arkadaş çevrenizden durumu ilişkiye çevirmekle ilgili cesaret edemiyor. Ya dediğim gibi araya giren üçüncü bir takım kişilerin varlığı var. Özellikle karşınızdaki kişide düşündürten ve korkutan. Burada şu an için bakın egosunu dinlemekten ya da aranızda bir tartışma varsa bunu sürdürmekten kendini alamıyor. Ya da işte ilk o bana adım atsın, o ilk belli etsin. Ya da bir hatası varsa geçmişiniz olup onu kabullenemiyor. Hayatınızda biri olduğunu düşünenler olabilir dediğim gibi. Bunu ego yapıyor, gurur yapıyor ve diyor ki bir dakika ya, hani onun hayatında biri var, beni isteseydi benimle olurdu.
Evet, egodan dolayı bakın. Belki de aranızda konuşulmasını istediği aşk teklifini size götürmüyor. Hatta belki de kimileri kıskandırmaya çalışıyor bile olabilir arkadaşlar. Böyle bir enerjisi var. Ya boşluğa gidiyor, yani size doğru gelmiyor bir şekilde. En azından şu an için. Kendine saklıyor ya da duygularını. Hatta kimileri dediğim gibi hayatında biri varsa orayla devam ediyor olabilir. Çünkü aranızda yasak aşk olduğunu düşünüyordur. Ya da birbirinizin zıttına gidiyorsanız belki de kıskandırmaya çalışıyordur. Bu tarz bir enerjide arkadaşlar. Devam edelim. Şu destemizden alalım. Tam şu anda neler hissediyor? Evet bakın zihinsel gelgitleri var arkadaşlar. Oo, bakar mısınız şimdi? Şu anda dikkatimi çekiyor. Ne dedim size? Değnek kralı ve kraliçesi sırt sırta. Tam seçebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. İki tane insan figürü var. Yani burada daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bir insanı sanki ortadan bölmüş gibi ama şöyle baktığınız zaman iki tane kafası var bakın. İki farklı yöne bakıyorlar. Çünkü bu kişi şu an için sizinle ilgili zihinsel anlamda bir gelgit yaşıyor. Tam olarak ne yapması gerektiğini bilemeyen, zaten ikiliklerden de bahsetmiştim. Ee, bu tarz bir enerjide arkadaşlar. Şimdi burada biraz dikkatli olması gerektiğini düşünüyor karşınızdaki kişi. Kendine göre e, işaretleri takip ederek e, işte aman işte yanlış adım atmayayım, hatalı bir şey yapmayayım gibi, şunu elimin altından kaldırmak istiyorum. Hatalı adım atmayayım gibi bir e, enerjisi olabilir. Her şeyi bir uyarı olarak görüyor olabilir. O, bazen işte tam gaza gelmişken kendini geri çekiyor, o yüzden olabilir. O aslında bakın aşk ateşi ve de ne demiştik? Çok fazlasıyla değnek çıktı demiştik arkadaşlar. Aslında bu kişinin, unutmayın, bunlar bizim açılımımızda bizim önümüze çıkan kartlar ama sanki bu aşkın ateşinden kendini korumaya, Kupa Kralı kartıyla üstüne su, sularla birlikte onu söndürmeye, muhafaza etmeye çalışıyor gibi gözüküyor şu an için. Ama çok büyük bir beğeni, tutku, bir aşk ateşi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii buna kuvvetli beğeni, derinliğinize göre kuvvetli sevgi, her anlamda çok büyük bir çekim hissetmesi size, her anlamda böyle ateş enerjisiyle birlikte pozitif e, duygular içerisinde gözüküyor bu kişi arkadaşlar.
Yenilenmek istiyor ama nedir o? Bir bakalım buna. Yenilenme. Ha, bakın bir hırs yapmış bu kişi arkadaşlar. Aranızda bir şeylerin, işbirliğinin olması ya da yeniden olmasını sanki istiyor. Aynı buna tılsım üçlüsü diyebiliriz. Ama bakın bir de hırs çıktı. Kılıç beşlisi. Yani ve burada aslında dedim ya or, a, baktığınız zaman aranızda bir şeyler işte bakışıyorsanız ilişkiye başlamaktır, küsseniz barışmaktır vesaire vesaire. Sanki bunlarla ilgili bir yeniliğe gitmek istiyor ama egosundan ve hırsından dolayı bu sefer de o duyguya doğru kayıyor. Hatta belki de hırsından ve egosundan dolayı e, şeydir e, kimileri. Az önce demiştim ya belki de sizi kıskandırmaya çalışıyor. Aa bak ayrıldık ama o ben çok güzel küllerimden doğdum moduna girenler de olabilir bu arada arkadaşlar. Sırf hırs yüzünden. Ama aslında bakın istediği birlikte yenilenmek. Zannettiğinizden iki tane kupanın altına geldi bakın. Zannettiğinizden aslında daha yoğun duyguları var. Ama çok çabuk değişiyor arkadaşlar bu kişinin zihin durumu, duygu durumu. Duyguları ve mantığı arasında kalanlar olabilir ayrıca. Evet, devam edelim. Evet, adeta bir cambaz gibi sevgili arkadaşlar. Nerede tırnak içerisinde entrika, oyun var, onun peşinde. Burada ne demek istiyoruz? Gelgitleri vesaire de var demiştik ya hatırlarsınız. Ya da bakın şimdi haritada kediye bir şeyler gösteriyor. Sanki bir taktik, <clears throat> bir plan gibi. Bu kişi şu an için tırnak içerisinde bir entrikanın içerisinde adeta bir ip cambazı gibi. Sanki böyle adımlarını işte oyunculuk, rol yapma, adımlarını böyle bir inceleyip sık dokuma, şöyle yaparsam böyle olur, en iyisi ben böyle yapayım gibi anlatabiliyor muyum? Bir oyun, bir entrika, bu tarz bir enerjide arkadaşlar. Cambaz kartıyla. Bakın gece gündüz, gel git vardı. Yine bakın yine ikilik. Yani burada bu kişi sizi istiyor, istemiyor. Adım atmak istiyor, istemiyor. İkisini de aynı anda yaşıyor. Belki gündüz farklı davranıyor, gece aslında işte istiyor ama özlüyor ama artık çok geç. E, belli, et, be, belli edememiş oluyor çünkü sadece gündüz görüyor sizi. Gibi bir enerji arkadaşlar.
Şimdi bakın burada sinek kartı var. Bu kişi tam bir zıtlık enerjisinde ve onu bitirememiş. Ve duygusal anlamda, ruhsal anlamda tırnak içerisinde sanki böyle bir kendini iyileştirmeye çalışıyor gibi. Yani diyor ki zıtlıkların bitişi diyor bakın arkadaşlar burada. Ne anlamda söylüyorum? Sanki şunu uyguluyor. Şu an için birbirinize zıt gelerek kavga mı ediyorsunuz diyaloğu olanlar için? Tamam, burada bitsin. Oh ben de bir rahat edeyim. Çünkü ben bununla mücadele ettikçe e, altından kalkamıyorum. Yani en iyisi o yüzden adım atmayayım, sorumluluk almayayım. Ya da en iyisi o zaman bittiyse tamam böyle bitsin. Çünkü ben kendimi korumalıyım. Çünkü bu zıtlıklar içerisinde ben de e, depresyona giriyorum. Dolayısıyla bunu bitireyim. Bu depresyonu da bitirmiş olurum böylece. Gibi bir enerjide sanki. Böyle bir şeyden kendini korumaya çalışıyor gibi. Bakın. Gerçeklerle yüzleşmekten korkuyor arkadaşlar. Ne kadar istese de. Yani iste, ya gerçeklerle yüzleşmek istemiyor yani açıkçası şu, şu anda baktığın zaman. Hatası neydi belki, onun hataları neydi? Ya belki de hayatınızda biri varsa bunu, bunu sanki görmek istemiyor. Olabildiğince buradan kendini sıyırmak istiyor. Ya da ne bileyim e, hatası varsa, işte eksik noksan tarafı varsa, ya başkasının olduysanız, ya geçmişiniz varsa, size hata yaptıysa şu anda asla zaten onu affetmeyeceksiniz, onu azarlayacaksanız, böyle bir gerçeklerle yüzleşmekten korkuyor gibi. Evet. Dolayısıyla kendisini bir kale içerisine, tırnak içerisinde e, bırakmış olabilir. Böyle bir güven, bir rahatlama ihtiyacı, kendini koruma ihtiyacı hissediyor olabilir arkadaşlar. Evet bakın. Sanki dikkatli olmalıyım, aldanmamalıyım. Sanki bir uyarı işareti var. Kaleden bir şekilde böyle bir durumu kolaçan etmeliyim ama kaleden çıkmamalıyım gibi bir enerji. Devam edelim şu destemizi. Tam şu anda neler hissediyor? Ay.
Evet, bunun çıkacağını biliyordum arkadaşlar. Bunun çıkacağını biliyordum. Aranızda, ya bakar mısınız ya? Ya bakın, güç oyunu kartı, domine etme isteği diyor. İki kişi burada yüz yüze bakıyor ama burada da bakın o güç oyununda sırt sırta dönüklerdi. Dolayısıyla aranızda böyle bir şey var ya da birbirinize bu şekilde bakıyorsunuz sanki. Kontrol olayı her taraf, her iki taraf ama özellikle de karşınızdaki kişi kontrol etmeye çalışıyor sanki. Bunu bir güç mücadelesine çevirmiş. Zaten bir kılıç beşlisi var. Domine etmeye çalışıyor bir şekilde. Hayır, benim dediğim doğruydu. Hayır tamam, özür bekliyorsun benden ama e, işte illa da özür, özür mü dilemem lazım ya da kimilerine göre. Ya da hayır e, ben adım atmam sen adım at. Hayır ben ya hayatında biri varsa ben niye kendimi ortalara atıyorum? Bunları çoğaltabiliriz. Böyle bir domine etmeye çalışma, güç oyunu var gibi gözüküyor. Aslında bakın romantik hislerin olduğunu söyleyebiliriz. Size anlatmak istediği, dile getirmek istediği romantik duygularının bir yandan olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aslında aranızda bir dengenin olduğu, bir ritmin olduğu, aynı bakın şimdi, aynı yani bir senkronizasyon içerisinde olduğunuz bir enerjide aslında olmak istiyor. Fakat bu durumun şu an için senkroniza-, senkronizasyonu bozulmuş ya da zaten hiçbir şekilde daha hiç başlamamış bir ilişki ise sanki oraya henüz girememişsiniz. Ne bileyim birbirinize zıtlaşmak vesaire. Aynı pencereden bakmıyor olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi belki de kiminizin hayatında en azından bir tanenizin hayatında biri olabilir ve birlikte denge içerisinde, harmoni içerisinde olamıyorsunuz. Çünkü arada bir akordu bozan bir etken var. Ama özellikle daha çok sanki dediğim gibi güç mücadelesiyle ilgili. Birilerinin olması, yani birileri olsa bile yine güç mücadelesi var. Duyguları domine etmeye çalışma. Ve şu anda bakın aklınızdaki kişi kendisini bir e, kafes içerisinde hissediyor arkadaşlar. Çok stresli, gerçekten toksik bir enerjide şu an için. Evet bakın yine şurada dedim ya aynı sizinle dengede aslında bir senkronizasyonda olmak istiyor. Evet aslında bakın yani bir şekilde sizinle e, iyi olmak, hoş olmak, güzel olmak, bu, bu enerjiyi istiyor, sakin olmak ama bunu şu anda sizinle yakalayamıyor bu kişi. Kendine göre bakın. O yüzden diyor ki en iyisi ben sakin limanlarda kalayım, kalemde kalayım vardı hatırlarsanız. Dengemi bulayım, işte küslük varsa iyileşeyim. Öyle duygularla abuk subuk hareketler yapmayayım, gaza gelip de gibi bir yaklaşımda.
Evet, bakın gördüğünüz gibi zaman kartı çıkıyor arkadaşlar. Zamanın bir şekilde her şeyi iyileştireceği duygusuyla hareket eden, acele etmeyen, siz dersiniz ki o daha ne kadar acele etmeyecek, senelerdir bekliyorum, o ayrı. E, bu kişi he, bir yarın öbür gün hazır olur mu? O da ayrı. Hani ne kadar zaman talep edeceği ama şu an için e, adeta sizin de tabii ki sabrınızı test edecek bir şekilde zamana bırakmış, e, şu an için şansını tabiri caizse denemeyen, zaten kalesinde demiştim. Zaten bakın size doğru gelmiyor kupa, kupa ile birlikte demiştim arkadaşlar. Ee, belki de bir mucizenin olmasını bekliyor, bilemiyorum. Öyle bir kendi, hani kendisi hiç elini taşın altına koymadan ama zamana bırakmış bir vaziyette arkadaşlar. Özellikle bakın şimdi güç oyunu kartıyla açtık. Zaman iyileştirir zaman kartıyla kapatıyoruz. Şimdi burada hep verdiğim örnek gibi satranç oynamak gibi pokerde kartınızı e, önce işte ne bileyim onun hamlelerini tartmak ve ondan sonra atmak, acele etmemek, düşünerek atmak gibi. Bu tarz bir enerjide şu an için karşınızdaki kişi. Bir bakayım o ne yapacak? Ona bir bakayım diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.